Bak burası efil efil eser burası. Güzel bir yer, açık hava.
Güzel. Ha.
Açık hava olmaz. Yağmur yağar.
O zaman bak şu var. Bak bu mesela kapalı. Bu nasıl?
Güzel. Güzel burası.
Yani.
Benim de hoşuma gitti. Olur, bu da olabilir.
Tamam.
Burası da olmaz. Horon falan tepilecek, terlerler.
Açıkta olsun o zaman.
Yağmur yağar.
Kapalı da yapalım.
Terlerler.
Nerede yapacağız?
Yapmayın.
Aa. Cevat, ha bir şey de şuna.
Pınar'a soralım. O karar versin.
Ya işte sen de hep böyle değilsin ya. Tamam biz kararı verdik. Açık havada olacak, tamam mı?
Tamam.
Bak o kızına söyle benim listemi mahvetti. Buna da biz karar verdik, karışmaz.
Tamam o zaman buna karar verdiysek.
Verdik.
Ya.
Şimdi o zaman tarihleri belirleyelim. Madem buysa.
Oğlum, belirle.
Değil mi? Tarihi belirleyelim.
Belirle.
Oğlum.
6 ay sonra yapalım. En uygun zaman o.
Niye?
6 ay iyi bir süre ya. Hem birbirlerini iyice tanısınlar. Uzmanlar öyle diyor.
Hangi uzmanlar?
İsviçreli nişan uzmanları.
Allah aşkına Ahmet sen de işte 2 hafta sonra cumartesi günü edelim. Bitsin gitsin şu nişan işi.
Aynen katılıyorum.
Ha.
Anca hazırlanırım zaten.
Ha.
Ha.
Hazırlanamazsınız.
Neden?
Allah.
Kıyafetler yetişmez.
Merak etme oğlum sen biz hazır alırız.
Ya.
<laughs> Yani. Ablacığım gel gel.
Gel.
Gel ablacığım bak. Şimdi böyle bir yere karar verdik ama eğer sen okey diyorsan hemen tarihleri konuşacağız. Ha?
Beğendin mi?
Ben nişan istemiyorum.
Ne?
Hayda.
Ha bu şaşırdı iyice.
Vay be, <laughs> vay be. <laughs> Bu son yıllarda duyduğum en mantıklı cümle ha, bravo. Bir daha söyle Baldız. Hadi yüksek sesle bir daha söyle.
Ben nişan istemiyorum.
Kızım, Pınar'ım. Sen niye nişan istemiyorsun? Nişansız olur mu yavrum?
Anneciğim zaten evde isteme oldu. Yüzükleri de taktık. Ne gerek var nişana şimdi?
Enişte sen de bir şey de artık. Bak bu kızın çok kafasına göre iş yapıyor. Bizi hiç dinlemiyor da.
Kızım, neden istemiyorsun?
Babacığım yüzüğü taktık, isteme de oldu. Yani nişana ne gerek var? Boşu boşuna masraf olacak.
Bravo. Bravo Baldız. Bakın ne kadar duyarlı bir kız çocuğu. Bak şu anda gerçekten kötü oldum, gözlerim falan bir...
Birazdan gözlerini dolduracağım ben senin Ahmet. Az kaldı. Az kaldı gözlerini iyice dolduracağım senin.